Kendini dış dünyaya karşı koruma metodunu soruyorum.
Ya ben sanırım genel, bunu sadece sosyal medya üzerine ya da insanların verdiği tepkiler üzerinden değil de e, herhangi bir şey çözmeye çalışırken ya da dünyaya karşı kendimi daha fazla kendime dönerek koruyabiliyorum.
Hı hı.
Yani e, akıl sağlığımı korumak için hakikaten sadece kendime iyi gelen şeyleri yaptığım, biraz önce de konuştuk ya dışarıda işte mesela bu ara telefonla ilişkimi kesip birazcık daha kaydırmadığım <laughs> bir, bir şeye gitmeye çalışıyorum.
Anladım. Evet.
Ya onun için de işte ne bileyim zaten hayatta her sıkıştığımda elime bir e, kağıt kalem alıp bir şeyler yazmışımdır.
Hı hı.
Yani çocukluğumdan beri birazcık böyle bu. Her, her kötü hissettiğimde ya da işte daha büyük büyük kötü hissettiğim olayların sabahında kalkıp koşmaya falan çalışırım. Çalışırdım eskiden. Yani yine <laughs> döneceğiz ona. <laughs> Yani yürürüm ya da hani ama hiçbir şeysiz yürürüm mesela.
Hı hı.
Müzikle dinleyerek değil. Yani çünkü o o meşguliyetle, o çözmem gereken şeyle onu çözmeliyim çünkü bir şekilde.
Hı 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 hı.
E, takıntılarım da olduğu için bir şey bunları çözmeye. Sanırım bu ya. Tam daha fazla kendime dönük. Yani oradan gelen şeyle o insanın tepkisi o, olacak çünkü ona ben ben yani değiştiremeyeceğim bir şeyle ilgili hakikaten mücadele etmemeyi kendime son zamanlarda daha fazla şiar edinmeye çalışıyorum.
Evet.